Sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 21-31 Aralık arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartımız bugün bizlere terazi burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler, hepsi için bakacağız sevgili teraziler. Tüm güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımıza başlayalım. Kılıç ası ile başladı ki kılıçlar sizin kartlarınız. Bu döneme bir sorunuzu bitirerek gireceksiniz. Uzun zamandır uğraştığınız olumsuz bir duruma karşı bir kılıç misali kesip atacaksınız o durumu. Bitecek o olay hayatınızda. Kupa ası güzel duygusal bir teklifiniz var. İlişkisi olmayan teraziler. Duygusal bir teklif alacaksınız bu dönemde. Bu kişi uzun zamandır aklınızdaki bir kişiymiş. Yani sizin de ona karşı duygularınız var. Kupaların sekizlisi. Bir kişiye karşı aranıza bir mesafe koyacaksınız. Bu duygusal bir mesafe olacak. Bu daha çok arkadaşlıkla ilgili. Yani bir arkadaşınıza karşı kırılacaksınız. Ve siz bu dostluğu, arkadaşlığı kurtarmak için, sürdürmek için birçok kez fedakarlık yapmışsınız. Ama diyor ki kupaların sekizlisi yapılan nankörlüklere daha fazla dayanamıyorsunuz ve bu kişiye aranıza mesafe koyacaksınız. Ki kılıç ası da çıkmıştı. Bu kişiye karşı bir tavır alma, onunla aranıza fiziksel olarak da bir mesafe koyma da olabilir. Kupa prensi. Ama bu arkadaşın size barış için adım atacak. Yani çok uzun sürmeyecek ama siz bu konuda bir kararsızlık yaşayacaksınız. Bir barış teklifi gelecek karşı taraftan. Ölüm kartı diyor ki siz bu teklife karşı evet tereddütte kalacaksınız ama bu sayfa hayatınızda bitireceksiniz. Alacağınız karar bu yönde olacak. Bir sayfa kapanıyor hayatınızda sevgili teraziler. Bir kişi hayatınızdan çıkacak. Kupaların dörtlüsü. Kupalar size çok fazla çıktı şu an okumanın başında. Bu dönemde duygusal hayatınız daha çok ön planda olacak. Bir memnuniyetsizlik var. Bir duruma karşı size sunulan fırsatlar var ama siz size ait olmayanlara odaklanmışsınız. Bir geçmişe takılıp kalma da var. Kaçırdığınız bir fırsata karşı.
Kılıçların onlusu. Bakın bir sayfa kapanıyor hayatınızda. Bir dönem bitecek, yeni bir dönem başlayacak. Bu ne kadar olumsuz bir kart olarak algılansa da güneş sizin için yeniden doğacak. Ve yaşadığınız her olumsuz olayın aslında sizin için ne kadar hayırlı olduğunu anlayacaksınız. Kupaların dokuzlusu, bir dileğiniz gerçek oluyor. Bu bir dilek kartı, bir hayaliniz gerçek olacak sevgili teraziler. Mutluluklarınızı, mutluluk gözyaşlarınızı, sevinçlerinizi sıralamışsınız. Bir konuyla ilgili bir içe yönelme yaşayacaksınız. Karar alma süreci yaşayacaksınız ki kupası üzerine geldi. Size bir teklif gelecek ve siz bu teklifi düşünmek isteyeceksiniz. Biraz kararsızlık yaşayacaksınız bu durumla ilgili. Tılsım Şövalyesi. Şu anda uğraştığınız bir işiniz bir durağanlık döneminde yavaş ilerliyor ve bu sizde biraz stres yaratıyor. Tılsımlar daha çok bizim maddi hayatımızı, iş hayatımızı, fikirlerimizi temsil ederler. İşle ilgili fikirlerimizi. Ve tamamlanmalar var. Yarım bıraktığınız işleriniz, askıya aldığınız işleriniz her neyse bu dönemde tamamlayacaksınız. İş başvurusu yapan teraziler. Yurt dışı bağlantılı bir iş fırsatı yakalayacaksınız. Güzel, kazançlı bir iş. İmparator kartı, ölüm kartı üzerine geldi. Bitireceğiniz sayfa size, sizin özgüveninizi yeniden yükseltecek. Güçleneceksiniz. O kişiye karşı otoritenizi göstereceksiniz ve kabul de ettireceksiniz diyor İmparator kartı. Tılsımların beşlisi, maddi kaygılarımız, endişelerimiz var. Ödenemeyen borçlar. Maddi olarak bu dönemde biraz sıkıntıdayız. Kaygılarımız, endişelerimiz var. Ama diyor ki tılsıması çok güzel maddi bir fırsatınız var gelecek ve gelecek olan maddi fırsat kısa dönemde olsa borçlarınızı kapatacak. Size bir rahatlama sağlayacak. Bakın bir uzaklaşma, yer değiştirme. Dalgalı sulardan sakin sulara geçeceksiniz. Mutlu olmadınız, huzurlu olmadınız. Samimiyetini güvenmediğiniz insanların arasından uzaklaşıyorsunuz. Daha sakin bir yere geçeceksiniz. İş değişikliği yapabilirsiniz çalışan teraziler. Bir yer değişikliği var size. Zaten iş fırsatı da çıkmıştı. Yeni bir iş haberi alıp işinizi değiştirebilirsiniz. Şöyle düzelteyim ki size kartları rahat rahat görün.
Bakın denge geliyor hayatınıza. Bu yer değişikliği size çok iyi gelecek. Özellikle de duygusal anlamda. Ama bir kişiye karşı da bastırdığınız duygularınız var. Ya bir olayı büyütmemek için ya da bu karşınızdaki kişiyi kırmamak için bazı duygularınızı bastırıyorsunuz diyor denge kartı. Uzaklaşacağınız ortamdan bir kişiye karşı duygularınızı bastırabilirsiniz. Ve güneş kartı diyor ki güzel gelişmeler sizi bekliyor. Olumsuzluklar yavaş yavaş bitecek. Enerjiniz yeniden yükselecek. Tarot'un en pozitif kartıdır arkadaşlar. Enerjiniz yükseliyor, özgüveniniz yükselecek bu dönemde. Ve kutlamalarınız, sevinçleriniz var. Dünya kartı üzerine geldi. Alacağınız bir haber özellikle de iş hayatı ile ilgili. Sizde kutlama havası yaratacak. Arkadaşlarınızla beraber bu haberi kutlayabilirsiniz. Uzun zamandır çalışmak istediğiniz bir yermiş burası. Tılsım Kraliçesi bakın. Maddiyatınız, geliriniz artıyor. Maddi problemleriniz var ama diyor ki Tılsım Kraliçesi bu dönemde bolluk bereket gelecek size. Maddi olarak güçleneceksiniz. Şeytan kartı, kurtulamadığınız bir bağımlılığınız var. Bu karamsarlık, olayların en kötüsünü düşünme, sürekli negatif olma. Bu her neyse gönüllü bir esaret. Yani sizden kaynaklanan bir şey, kuruntularınız. Ama diyor ki yıldız kartı şifalanıyorsunuz. Olumsuzluklar bitecek, olumsuz düşünceler son buluyor. Bir kişiye karşı bastırdığınız duygularınız vardı. Bu dönemde bunu dile getireceksiniz. Önce bir şeyleri bastıracaksınız, bazı duygularınızı bastıracaksınız ama daha sonrasında bunları dile getireceksiniz. Bu kararı alacaksınız. Bir ikilemde kalmışsınız bir kişiyle ilgili. Bir kararsızlık, gideceğiniz yönü bilememe, vereceğiniz kararda emin olamama. Ama diyor ki kılıçların ikilisi sezgilerinize kulak verin. O sizi en doğrusuna götürecektir ve kılıç prensi. Beklediğiniz bir haber geliyor. Kuşlar başınızın üzerinde çıkmış. Aynı zamanda bir meydan okuma, bir hesap sorma var. Büyücü kartı atılımlarda bulunacaksınız sevgili teraziler. Aklınızdaki fikirleri harekete geçirebilirsiniz bu dönemde. Parlak fikirleriniz var. Kendi işinizi kurma düşünceniz varsa bu dönemde bunlar için adım atacaksınız. Atılımlarınız var. Enerjiniz yükseliyor. Azize kartı diyor ki yaşadığınız olumsuzluklarda fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Olayları bir süre akışına bırakın. Ve bu süreçte de sezgilerinize kulak verin.
Aynı zamanda hayatınıza bir denge de gelecek. Mesajlarınız var. Rüyalarınıza, etrafınızda olan olaylara dikkat edin. Bunların hepsi size bir mesaj niteliğinde diyor Azize kartı. Kılıçların dokuzlusu, kaygılar, endişeli bir zihin, uykusuz geceler, özellikle de maddi olarak. Ölüm kartı üzerine geldi ve İmparator kartı üzerine. Hayatınızdan çıkardığınız kişi sizi psikolojik olarak yormuş ve bu kişi hayatınızdan çıkardıktan sonra güçleniyorsunuz. Özgüveninizi yeniden sağlıyorsunuz. Bu kişi sizin enerjinizi düşüren, size karşı samimiyetsiz biriymiş. Ve Kupa Kraliçesi, sizin için dua eden biri var, bir kadın. Bolca dua ediyor ve bu dualar sizi koruyor. Değneklerin onlusu, sorumluluklarınız çok fazla bu dönemde sevgili teraziler. Ve bunlar sizi bunaltmış, sıkılmış olabilirsiniz. Diyor ki değneklerin onlusu, birden fazla sorumluluk almayın. Bu sizi psikolojik olarak yorar. Aynı zamanda bel boyun ağrısı çekebilirsiniz. Dikkatli olun. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve güç kartı, güçleneceksiniz sevgili teraziler. Kontrolü, istikrarı yeniden sağlayacaksınız. Bir kişiye karşı üstünlük sağlayacaksınız ve o kişiye gücünüzü kabul ettireceksiniz. Evet sevgili teraziler, bir kişi hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu daha çok dostluk ilişkisi. Bir ikilemde kalmışsınız ve diyor ki Azize kart ve kılıçların ikilisi, sezgilerinize kulak verin. Yaşadığınız olumsuzlukları biraz akışına bırakın. Müdahale etmeyin çok fazla. Hatta hiç müdahale etmeyin bir süre. Ve güneş kartı diyor ki yavaş yavaş olumsuzluklar bitecek. Artık enerjiniz yükseliyor, özgüveniniz yükselecek, şansınız yükselecek bu dönemde. Maddi olarak fırsatlarınız var, yeni bir iş fırsatınız var ve bir kişiye karşı bastırdığınız duygularınızı dile getireceksiniz bu dönemde. Yeniden güçleneceksiniz. Bir bağımlılığınızdan kurtulacaksınız. Bakış açınızı değiştirme, düşünce yapınızı değiştirme, bir bağımlılığınızdan kurtuluyorsunuz ki şeytan kartıyla yıldız kartı peş peşe çıktı. Sizi yoran, üzen bir bağımlılığınızdan kurtulacaksınız. Şifalanma yaşayacaksınız sevgili teraziler. Güzel bir dönem sizi bekliyor. Dediğim gibi olumsuzluklarınız olacak ama bunlar çok fazla sürmeyecek ve bir yer değiştirme olacak. Evet sevgili teraziler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.